Sevgili seyirciler, gelelim coğrafya kaderdir dedik, aynı kaderi yaşadığımız Orta Doğu'ya. İsrail Gazze'ye karadan harekatı başlattı. Bir anlamda karadan ikiye böldüğü Gazze'yi ve de şu anda Kuzey Gazze'de operasyon yapıyor. Sivil insan neredeyse kalmadı gibi bir şifa hastanesi vardı, oraya da girdiler. Hatta bir yandan da büyük bir dezenformasyon savaşında özellikle şifa hastanesinin altındaki Hamas'ın kullandığı tünelleri <coughs> özür dilerim anlatmaya çalıştılar. Bir iki video yayınladılar. Sonradan ortaya çıktı ki bu videolar 2. Dünya Savaşı'ndan kalma İsviçre'de turistik bir adada çekilmiş videolarmış. Ancak bir yandan hastanelerin altında tüneller olduğunda çok iyi biliyorlar. Sanki elleriyle koymuş gibi İsrailliler. Nitekim elleriyle koymuşlar. 1993 yılında Şifa Hastanesi ilk inşa edildiğinde altında tünelleri bizzat İsrailliler inşa etmiş. O yüzden bu kadar eminler. Hastanenin altında tünel var, Hamas kullanıyor derken bizzat kendileri yaptıkları için biliyorlar. Bütün dünya ise bir ateşkes peşindeydi. Emine Erdoğan da lider eşlerini Türkiye'de topladı ve bunun için adımlar atılmasına çalıştı. Herkes çocukların ve sivillerin ki sayıları 11 bine 12 bini buldu, ölmesini ve bu ölümlerin durmasını istiyor. Ölmemesini ve bu ölümlerin durmasını istiyor. Bunlardan birisi de James Denselow, kendisi Londra'da Save the Children Derneği Başkanı. James, şunu merak ediyorum. Siz bu ateşkese nasıl bakıyorsunuz? Gazze'de sizin bakış açınızda neler yaşanıyor acaba?
So the situation for children in the Gaza Strip today is absolutely desperate.
Gazze şeridindeki çocukların yaşadığı durum ifade edilebilecek en keskin terimlerle bile anlatılamayacak kadar vahim.
There are over a million children in Gaza, one of the most densely populated parts of the world.
Dünya üzerindeki en kalabalık bölgelerden biri olan Gazze'de 1 milyonu aşkın çocuk son 6 hafta içerisinde hayatlarının alt üst olduğuna tanık oldu.
Over the last 6 weeks, they've seen their lives turned upside down. Every single one of them has been affected by the conflict and they've seen things that they never should have had to see.
Çatışmanın izleri her bir çocuğun hayatında derin yaralar açtı.
Of course, the worst affected are those who've been killed.
Gözlerinin görmemesi gereken manzaralar onların masumiyetini çaldı.
An estimated 4,500 children killed, many more in the thousands who have been injured, and these are not minor injuries, they're a lot of life-changing injuries, losing limbs, affecting the way they will grow up and the way they will become adults.
En büyük kaybı yaşayanlar hayatını kaybeden yaklaşık 4500 çocuk ve sayıları binleri bulan yaralılar. Bu yaralanmalar basit değil. Çocukların yaşamlarını kökten değiştiren, yetişkinliklerini bile etkileyecek cinsten. Çocuklar evlerini terk etmek zorunda kaldı.
They will need huge amounts of support.
Gazze'nin yarısından fazlası, özellikle kuzeyden güneye olmak üzere yerlerinden edildi.
Children have been forced from their homes. There's been over half of the population of the Gaza Strip forced from their homes, mainly from the north to the south.
Fakat Gazze'de şiddetten uzak durulabilecek hiçbir güvenli liman yok. Sürekli tehdit altında yaşamak zorunda kalıyorlar.
Yet there is no safe place in Gaza.
Okulların kapılarına kilit vuruldu.
There is no place where violence is not a constant issue, a constant threat.
Eğitim hayatlarına ara verildi. Sınır kapılarının kapanmasıyla birlikte yiyecek ve su gibi temel ihtiyaç maddeleri ciddi oranda azaldı.
Of course, schools are closed, education is paused, food and water are running incredibly low due to the closures of border crossings, which means that there's reports of children having to drink dirty water, of living in displacement warehouses where there's one toilet for 1,000 people.
Çocukların kirli su içmek zorunda kaldığı, her 1000 kişiye bir tuvaletin düştüğü, yerinden edilme merkezlerinde yaşamak zorunda kalmaları ise yaşanan insanlık dramının sadece bir parçası. Kışın yaklaşmasıyla birlikte Gazze'deki hava koşulları daha da ağırlaşacak ve yeterli gıdaya sahip olmayan aileler günlük öğün sayılarını azaltmak zorunda kalacak.
The weather is getting worse as winter approaches in Gaza, and there is not enough food for families.
Gazze'deki çocuklar için durum gerçekten umutsuz. Ayrıca Gazze'de rehin tutulan İsrailli çocuklar da var ve onların yaşadığı korkuyu tahmin etmek dahi güç.
They're having to reduce the number of meals they eat on a daily basis. So this is Is a truly desperate moment for children in Gaza.
Bir yardım kuruluşu olarak Gazze'de faaliyet göstermek bizim için son derece zorlu.
There's also, of course, Israeli children who are in Gaza who are being held hostage.
Onlarca yıldır bu topraklardayız. Ancak Gazze'deki çalışma ekibimizin çoğu kendi evlerinden zorla uzaklaştırıldı.
You can only imagine how terrified they must be.
Onların ve ailelerinin güvenliği her şeyden önemli hale geldi.
Now, as an aid agency, it's incredibly difficult for us to operate in Gaza.
Çatışmada şimdiye kadar 100'den fazla yardım çalışanının hayatını kaybetmiş olması, bu bölgenin bir yardım çalışanı için dünyadaki en tehlikeli yerlerden biri olduğunu gösteriyor.
We've been there for decades, yet the vast majority of our team in Gaza have been forced from their homes themselves. Their first and most important duty is to protect their families and themselves.
Yardım çabalarımız Mısır'la Refah sınır kapısından geçen yardım kamyonlarıyla sürüyor.
So the operational window for them is very difficult.
Evlerinden edilenler için temiz su, tıbbi malzeme ve hijyen kitleri sağlamaya çalışıyoruz.
There's been over 100 aid workers killed in this conflict so far.
Ancak bu çabalar elektrik, su ve yakıt gibi temel hizmetlerin sürdürülebilir bir şekilde yeniden sağlanmadığı sürece son 6 haftalık yıkım öncesinde zaten %80 oranında yardıma bağlı olan nüfusa yeterli olamıyor.
It's the most dangerous place to be an aid worker on the planet. Where we are looking to scale up our electricity, water and fuel being switched on in a sustainable manner, trucked aid can never really deliver enough to a population that is 80% aid dependent prior aid from the sea or aid from the air.
Denizden veya havadan sağlanan yardımlar da yaşamsal önemdeki insani yardım malzemelerinin sürdürülebilir bir şekilde yeniden sağlanmadığı sürece Gazze'deki çocukların çaresiz acılar çekmesine engel olamayacak.
Without sustainable switching back on of vital humanitarian supplies, the children in Gaza will continue to suffer desperately.
James, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bütün Avrupa'da hafta sonları durmaksızın İsrail'i protesto, Filistin'e destek eylemleri devam ediyor. Bu hafta sonunda devam etti. Çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından 5N1K'yı bugün de yavaş yavaş bitireceğiz.